Herkese merhaba. Bugün sizlerle Halef 14. bölümde yaşanacak olayları detaylı bir şekilde paylaşacağız. Yeni Halef 14. bölüm fragmanı izleyicileri bir kez daha merakta bırakacak gibi görünüyor. Bu bölümde Serhat ve Melek'in ilişkisi, Yıldız ve Serhat arasındaki gerilim, Sultan'ın hamleleri ve Aşır ile Akif arasındaki mücadeleler, dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Yeni bölümde her karakterin kendi hikayesiyle izleyiciyi şaşırtması bekleniyor. Halef 14. bölüm 2. fragmanına baktığımızda, Serhat ile Melek arasında ciddi kırılmalar yaşanacak gibi görünüyor. Halef Serhat ile Melek boşanacak mı? Sorusu izleyicilerin merak ettiği en önemli konu olacak. Melek'in hamile olduğunu öğrenmesi, Serhat ile Melek boşandı mı? Sorusunu da gündeme getirecek. Bu gelişme, çiftin boşanma sürecini tamamen etkileyebilir. Melek, Serhat'ı kaybetme noktasına gelirken, Serhat da Melek'in kararını değiştirmek için elinden geleni yapacak. Yeni bölümde Yıldız ve Serhat arasındaki ilişki de oldukça gerilecek. Yıldız, Serhat'a karşı hamleler yaparken, Serhat'ın duygusal çatışmaları derinleşecek. Halef Serhat Yıldız anahtar kelimesi burada devreye giriyor. Yeni bölümde Yıldız, Serhat'ın kalbini kazanmak için beklenmedik stratejiler geliştirecek. Serhat ise hem Meleği hem de Yıldız'ı anlamaya çalışacak, ancak işler planlandığı gibi gitmeyecek. Sultan, Meleğin yanında yer alarak ona büyük destek verecek ve onun kararlarını etkileyerek olayların seyrini değiştirecek. Sultan'ın hamleleri, Yıldız'ı köşeye sıkıştıracak ve konaktan ayrılmasına neden olacak. Bu süreçte Yıldız yalnız kalacak ve planlarını gerçekleştiremeyecek. Ancak Yıldırım'ın gelişiyle birlikte Yıldız ve Yıldırım arasında yeni olaylar zinciri başlayacak. Halef 14 bölüm 2. fragmanı, Aşır ve Akif arasındaki mücadeleleri de gözler önüne seriyor. Serhat, Akif'i vekil olarak atadıktan sonra, ikili arasındaki gerilim yeni boyutlara taşınacak. Bu mücadeleler hem iş hem de kişisel hayatı etkileyecek. Her iki karakterin üstünlük sağlama çabaları, izleyicilere heyecan dolu anlar yaşatacak. Yeni bölümde Melek'in yaşadığı duygusal karmaşa, dizinin merkezine oturacak. Melek, Serhat'ı kaybetme noktasına gelirken, hamile olduğunu öğrenmesiyle birlikte olaylar tersine dönecek. Bu durum, Yıldız'ın planlarını altüst edecek ve izleyiciyi derinden etkileyecek. Melek'in içsel mücadelesi, karakterin duygusal derinliğini ortaya koyacak. Yıldız, dizinin ilerleyen bölümlerinde Serhat'a karşı stratejiler geliştirecek. Ancak Sultan'ın hamleleri sonucu konaktan ayrılmak zorunda kalacak. Serhat, Yıldız'a karşı duygularını yeniden fark edecek ve karmaşık hislerle baş etmek zorunda kalacak. Bu süreç, dizinin romantik ve dramatik yönünü güçlendirecek. Metin Hoca ile Serhat arasındaki karşılaşma da önemli bir dönüm noktası olacak.
Metin Hoca, Yıldız'a olan ilgisini gizlemeyecek ve Serhat ile karşı karşıya gelecek. Bu durum kısa süreli bir kıskançlık krizine yol açacak, ancak Metin Hoca'nın Yıldız'dan vazgeçmemesi, ilerleyen bölümlerde yeni çatışmaların fitilini ateşleyecek. Yıldız, kaçırılma tehlikesi ile karşı karşıya kalacak. Metin Hoca'nın etkisiyle başına gelecek bu tehlike, izleyicileri ekrana kilitleyecek. Serhat ise Yıldız'ı kurtarmak için büyük çaba gösterecek, ancak işler planlandığı gibi gitmeyecek. Halef 14 bölüm 2 fragmanı, izleyiciyi bu sürpriz gelişmelerle karşılaştırıyor. Meleğin hamileliği ve bu durumun açığa çıkması, dizide önemli bir dönüm noktası olacak. Melek, Şanlıurfa'ya gitmek istese de Sultan'ın müdahalesiyle geri dönecek. Sultan, Meleğin hayatını ve kararlarını etkileyerek olayların seyrini değiştirecek. Meleğin amacı, mutlu bir hayat sürmek ve çocuğunu güvenli bir ortamda dünyaya getirmek olacak. Sultan ve Meleğin Yıldız ile Serhat'ı görmesi, olayların çıkmaza girmesine neden olacak. Melek bir kez daha vazgeçip gitmek istese de, Sultan ona engel olacak. Serhat ise Meleğin hamile olduğunu öğrenince boşanma sürecini durduracak. Halef Serhat ile Melek boşanıyor mu sorusunun cevabı bu noktada netleşiyor, büyük ihtimalle boşanma gerçekleşmeyecek. Yıldız'ın konaktan gönderilmesi, Serhat ve Yıldız arasındaki ilişkide yeni bir döneme kapı aralayacak. Serhat, Yıldız'dan vazgeçmeyecek ve duygularını bir kez daha fark edecek. Yeni bölümde Serhat'ın Yıldız'a olan ilgisi, izleyicilere yoğun duygusal anlar yaşatacak. Meryem'in Meleği fark etmesi ve Meleğin bunu Ziyan Ağa söylemesi, dizide yeni bir çatışma